Ve selam. Şimdi aslında çok ikonik bir yerdeyiz. CELSUS Kütüphanesi'nin önündeyiz.
Evet.
Ee, biz sen, ben senden kaç kere dinledim bu işte sıkılmadan dinliyorum ama bir de bir daha bizim için tekrardan buranın anısını, hikayesini anlatsan çok mutlu oluruz.
Tabii ki. Ya bu bina esasında Türkiye'nin en ünlü binalarından biri. Bütün e, Türkiye'nin reklamlarında e, olan bir yapı. E, çok önemli bir yapı çünkü o antik dünyanın en büyük üç kütüphanesinden biri. Birincisi İskenderiye'de Mısır'da, ikincisi Bergama'da yine Türkiye'de, üçüncüsü de burası Efes, CELSUS Kütüphanesi. Celsus kimdirle başlayalım. Celsus Efes'in valisi ve çok entelektüel, akıllı, böyle e, bilge bir insan. E, bir gün ölünce oğlu babasını onurlandırmak için bir şey yapmak istiyor. O da diyor ne yapsam ne yapsam yani babamı onurlandırmak için en iyisi bir kütüphane kurmak diyor. Ona o yakışır. Ve o kütüphaneyi kuruyor. Celsus'un kendi mezarı da bu kütüphanenin bodrum katında. Lahdini burada buluyorlar.
Biz, e, sen bana şöyle bir şey söylemiştin. Celsus buranın valisi ama şehrin içine gömülmesi için e, şehre böyle ikonik bir anı bırakması lazım.
Evet. Evet. Evet.
Aslında o zamanki bu şehircilik e, mentalitesi de olsa, e, vali de olsanız şehrin içerisinde gömülemiyorsunuz.
Evet.
Yani yetkili biri de olsanız şehrin içine gömülemiyorsunuz ki şehre katma değerli bir şey bırakmanız lazım. Oğlu da e, babasını onurlandırmak ve e, naaşını buraya gömebilmek için aslında CELSUS Kütüphanesi'ni inşa ettiriyor.
Evet. Evet.
Aslında bu da biraz bize ne kadar önemli bir bölgede olduğumuzun, yani o zamanda da olsa şehirciliğin nasıl bir yapılaşma olduğunu göstergesi.
Doğru.
Çünkü burası Efes sadece burasıyla değil, diğer altyapı yöntemleriyle beraber de e, dünyaya şu anda bile örnek olabilecek bir yerdeyiz aslında.
Evet. Tabii ki. Ya şimdi Roma'da bir şehir planlaması var. Yani kafanıza göre böyle o planın dışında hareket edemiyorsunuz. Bunun cezası büyük. Şimdi şehrin içine gömü yapmamamalarının hijyen sebepleri de var tabii ki. Genelde surun dışındaki mezarlıklar, nekropolis dedikleri yerlere gömü yapıyorlar. Ama dediğin gibi böyle anıtsal bir yapı yaparsan izinle şehir içine gömülebiliyorsun. Bu çok yani herkese nasip olmayacak <laughs> bir şey. E, Celsus'ta böyle şahane bir kütüphane yapılmış. Kütüphane dediğim gibi üçüncü büyük kütüphane. İçinde on bin kadar el yazması kitap olduğu düşünülüyor. Kütüphaneyi şöyle düşünebiliriz. Bugün dünyayı kontrol ediyor. Bir bilginin sahibi olan veya bilgiyi üreten ülkeler veya şehirler dünyayı yönetebiliyor. Aynı şey eskiden kitaplar, kitaba sahip olan, bilgiye sahip olan veya yazarı çekebilen, bilim adamını çekebilen şehirler daha başarılı şehirler. Ve bir yarış var şehirler arasında. Senin kütüphanen daha büyük, benimki daha büyük olacak seninkinden diye. Ve bu dev kütüphaneyi yapıyorlar. Ve çok güzel bir bina. Yani şu an bile baktığımızda etkileniyoruz ki bu e, Ana orijinal yapının bir e, kopyası.
Tabii.
Yani bunu arkeologlar yetmişli yıllarda yeniden yapıyorlar. E, orijinal mermeri bakarsan görebilirsin, renkli olan yerler, yani böyle siyah beyaz görünen yerler orijinal mermer, diğerleri e, daha sonra tamamlanmış restorasyon sırasında.
Hmm. Aslında Climbolic Ephesus Ultra Maratonu da burası için önemli bir lokasyon.
Evet.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam burada bir kere biz ö- ödül törenimizi burada organize edebilmiştik.
Evet.
Ama daha sonra katılımcı sayıları ve, ve artınca ben çünkü burada bir e, ısınma videosu da e, hatırlıyorum.
Artınca tabii ki. Evet, evet hatırlıyorum ben de.
E, geçen sene değil, ondan önceki senelerde biz startımızı Efes üst kapıdan veyahut da Efes alt kapıdan veriyorduk.
Evet. Hı hı.
Şimdi start ve finish noktasını e, şehrin merkezi olan istasyon meydanında, senin anlattığın istasyon meydanında almıştık ama yine burası Efes, Climbolic Ephesus Ultra Maratonu koşucular için çok önemli bir lokasyon.
Hı hı.
Çünkü yine de yine bu, buranın hemen üst tarafındaki yoldan e, Efes Antik Kenti içerisinde koşabiliyorlar.
Evet.
Bu da aslında
Koşarken bir sağ tarafa biraz bakarlarsa binayı görürler zaten. Yani muhteşem bir bina. Yani koşarken belki e, parkura odaklanıyorlardır. Ultra koşmak tam, tamamen başka bir şey, yani odaklı koşuyor insan. Ama başında veya sonunda bence yani Climbolic Efes Ultra'ya gelmiş her koşucu Efes Antik Kenti'ne gelmeli ve bu binayı görmeli.
<laughs>
Bir de yani çok Instagram'a e, güzel giden bir yapı.
kesinlikle öyle.
Şimdi insanlar böyle çok sosyal medyada kullanıyor. Hani güzel bir profil fotoğrafı çekilir önünde bence.
Evet ya, burası gerçekten hani bizim bir mottomuz var ya, koşarak keşfet.
Evet.
Koşarak başladığınız yerde işte Efes'i, Şirince'yi, Belevi'yi, Meryem Ana'yı her yeri aslında Climbolic Ephesus Ultra Maratonu'nda keşfediyorsunuz.
Hı hı.
O da burada, buradaki en önemli durak noktalardan biri.
Evet, evet.
Gerçekten evet ya, biz burada şimdi her geldiğimizde sen burayı anlatıyorsun.
İkonik.
Anlattıkça ben yeni yeni bir şey öğreniyorum.
Evet.
Aslında sen anlattıkça ne kadar bilmediğimizi e, fark ediyorum.
Ve çok katmanlı bir şehir yani gezsek böyle hani saatlerce gezebiliriz.
Ama çok
beş saat gezebiliriz, altı saat gezebiliriz burayı. Çünkü çok bilgi var ama herkesin ilgi alanı farklı. Fakat gezdikçe de kendi ilgi alanınızla ilgili bir şey mutlaka bulursunuz.
Ama şey çok güzel yani bu Climbolic Efes Ultra'yla gerçekten tarihi, UNESCO Dünya Kültür Mirası'nda adımlıyorsunuz, koşuyorsunuz.
Evet. Evet.
Buradaki bir adımınız gerçekten sizi sosyal medyadan veyahut da başka bir yerlerden takip eden bir insan için ilham olmasa bile işte gezmeye, spor turizmiyle kültüre, tarihine bir ilham oluyor aslında.
Evet. Kesinlikle.
Ya ben teşekkür ederim.
Doğru.
Ya biz e, şimdi biz seninle zaten daha fazla bununla ilgili e, muhabbet sohbet ederiz.
Konuşuruz.
Ama gelen herkesin buraya yani e, uğraması gerekiyor kesinlikle.
Uğraması gerekiyor. Kesin.